Evde hep gülen biri, sanki bizden biri. Hem gerçek hem de peri, masallar diyarından geldi. Tüm anneler sihirli ama bizimkisi bir peri. Evde hep gülen biri, sanki bizden biri. Hem gerçek hem de peri, masallar diyarından geldi. Annem, sihirli annem.
Sihirli Annem dizisi uzun yıllar boyunca çok sevilen bir dizi olmuştu. Hala da dönem dönem açar izleriz. Sihirli Annem eğer bir dizi olmasaydı, perilerin ve fanilerin burçları ne olurdu? Sizler için derledik. Peki ya sizin burcunuz nedir? Burcunuza göre hangi karaktersiniz yorumlara bekliyoruz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.